Gerçekten bence 1, 2, 1, 3.
Evet arkadaşlar. Bu oyun çok güzel.
Ama geri daha çok hata.
Ay.
Ege
Sesini kısıyorum.
olur gibi
Araba değiştirebilirim.
bilmiyorum yani. Güzel yani. Bakamazsın teker tek
Bu arabayı kazanacağım.
Çok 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 iyi gözüküyor.
Arkadaşlar hasta olduğum için yatıyorum, bir de video çekiyorum.
Adamların
Bu da arabalarımız var. Yoruma yazıp arabaları söyleyelim. Gördüğünüz gibi bu araba yeni mi bilmiyorum. Yeni değilmiş. Evet arkadaşlar böyle. Parama bakın. Param sonsuz. Bu arabayı kazanacağım.
Bu grubun
En güzel,
şimdi mücadele oldu.
en sondaki arabayı da aldım.
6 yemeğin altısını kabul edilebilir yemek.
Gördüğünüz gibi şimdi bir araba seçtim.
Bazılarının hiçbir için
Bu araba yeni, göstereyim. Bu araba yeni.
ıslanmadan önümüze koyabileceğiniz yemekler.
Bu araba yeni gördüğünüz gibi. Bu da dağ arabası, dağlara çıkıyor.
Gerçekten incirlikten çıktı bence.
Şimdi dağ arabasını seçtik, çok güzel.
Bu üç tabağı buraya çağırmak istiyoruz. Evet, seçtiğimiz tabağı
Arkadaşlar hastayım. Bacağım çok acıyor. Ama sizin için video çekiyorum. Bacağım çok acıyor. Gördüğünüz gibi alıyorum. 80 daha olacak.
Neli?
Oynayacağım, oynayacağım. Ana dolandım, dolandım geldim.
Ve arkadaşlar karşımızda
Anneciğim. Bak şurada TFC var.
yavrum bütün
Şimdi daha yerine gidersek orada yapabiliriz.
Yemen haritasında ki TKM'de yapmak gerçekten kayıp doğru değil. Ama doğru değil.
O bir şurada tamir yerimiz var. Onu tamir edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Acayip. O derecede bir
Ama arabayı mahvetmeliyiz.
sevgili anlattım ben nane diğeri bana kesinlikle gelmedi.
Oyun böyle.
Mısırdan kurtuldu mu? Dışı kalın zarfı yapmak süre ister.
Arabanın önüne gitti.
Yani bir gün Çanaklar gibi bayağı bir beklemek zorundasınız. Kullanmak istediğim tabandaki bir mısır kavurması ama ana ürüne geldiğimizde somon gerçekten çok hassas bir üründür.
Orman yerine gidiyorum.
Kalması lazım. Çok pişmiş. Ege ağır nektar ilk çıkan buzlağı sonrası ilk çıkan süt.
Ama yollarını bilmediğim için şöyle gidiyorum. Bu Yusuf orman mı?
Oradaki pütürlük birikebilir.
Bu Yusuf orman değil.
O bence mısır olduğunu gösteriyor. Doğru. Ama mısır aşırı piştiğinde bu tür bir tabanda yorumlayamaz.
Su bir yerde. Ana aynı.
İkinci konu ılık diyorsunuz.
Uçak yerine mi gitsek onu düşünüyorum.
Sıcak mısır. Eğer biraz soğutsaydı bu mısırdaki aromayı Ama ben tabii size başarılar
Ama bu da uçak arabası değil. Ne yapak? Gideceğiz. Uçak yerine değil.
daha var.
Gideceğiz.
Orada artık neler yapacak.
Gidip ne yapacaktık lan?
Tebrik ediyorum. Alkışlarla yukarıya
Ormana gidecektik. Hadi şimdi ağzımı bağladım, konuşmuyorum. Geldim gördüğünüz gibi.
Her zaman gibi gerçekten elimden
Oyun böyle duruyor.
belki taze mısır suyuyla tarif etseydim çok farklı yerde olabilirdi. Ama elimden geleni yaptım. Sonuçta
Gördüğünüz gibi.
O güzel.
Oyun çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Gördüğün gibi.
Genelde ilk defa
İstediğiniz yapabiliyorsunuz oyunda.
ikinci ve üçüncü sofrasını
Ben yapmadım. Hile abim yaptı. Abim de denize gitmiş kankalarıyla. Abim yeni çubuktan yeni geldi. Yeni geldiği için kankalarıyla denize gitti. Beni almadı.
Arkadaşlar daha başarılı oldular.
Gördüğünüz gibi araba çok güzel. Önde koruma YG var da korumuyor. Hiç bilmiyorum. Yoruma yazabilirsiniz araba istiyorsanız. Arabaları gösterdim.
Seni ben şimdi vallahi tokatlayacağım seni.
Gördüğünüz gibi. Araba gelmeden hızlıca geçiyorum. Oyun çok güzel. Abim geldi mi hiç bilmiyorum.
Gördüğünüz gibi Almanya'dayız. Arabadan sonra kurtulduk. Abim geldi mi gelmedi mi bir yerde. Zaten kapı sesi de duymadım. Abim bir yerden geliyor. Ama geliyordu lan. Abim gelmişti. Abim yine aşağı indi değil mi? Gece oldu, abim gelebilir. Anne. Nasıl?
Milletler neden? Bunlar niye böyle balkona? Tamam, sizi yarın babanız götürmüyor şeyle.
Anne tamam. Anne ben bir şey yapmıyorum ki.
Yarın göndermiyor.
Anne ben bir şey yapmıyorum.
Tamam tamam, ben izleyeyim.
Anneciğim ben bir şey yapmıyorum. Bana kızma.
Anne.
Ya bir dur, tamam kız, nereye gidersen git kız.
Ya, o ben gel yaptım. Ben de yapayım birazcık dursun.
Öyle değil. Çekilin bir.
Abim geldi. Abim uyuyor.
Ama neyse ya.
Ne diyorsun?
Niye seviyorsun? Ama neyse.
Kız ne sütü kız? Hayret bir şey ya. Ya git başımdan kız. Şimdi Lan gitsin yatsın değme lan. Allah'ım eline bir hortum geçti.
Anne bütün bizi göndermiyor.
Kimi?
Bizi.
Göndermiyor.
Elif bana onu vermiyor.
Allah'ım ne diyeceksin ya? Ne işe yarar ya?
Hadi görüşürüz, kapatıyorum.
Helal gidelim.
Kimle görüşüyor mu? Bak şuranın gene bak şeyin. O şeyin ışığını kim?